Arkadaşlar, e, evet biliyorsunuz beni takip edenler, dinleyenler e, Adana'nın birinci altılı ganyanını e, iki misli olarak çıkan atla beraber e, doğru bir şekilde tahmin ettim. sekiz yüz küsur lirada bir para vermiş. bin altı yüz liraya kadar falan e, bir ikramiye kazanmış oluyor herkes. E, onun haricinde de biliyorsunuz elli lira ganyanlık at gelmişti. O da vardı keza. O yarış değişmeseydi tabii ki daha farklı olurdu. E, ikinci altılımız da devam ediyor verdiğim şekilde. Dün geceden de biliyorsunuz sizlere belirttim. İşte açık olarak herkese yayınlayacağım bundan sonra. Gruba üyelik almadığımda e, herhangi bir sizlerden e, bir oyun saklama, az saklama gibi bir insanda olmadığımı bugün de böyle e, net bir şekilde belli etmiş oldum. Bazı zamanlar tabii ki tahminlerimde e, tutarsızlık olabilir e, ama biz de sonuçta insanız. Elimden geldiği kadar da sizlere e, yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de gereken e, özveriyi e, gösterirseniz ben de sizlere minnettar olurum. E, dilerseniz şimdi fazla vakit yok. Şu anda bu videoyu çekerken saat e, dört buçuk çünkü Adana'nın ilk altısı için e, değerlendirmek isteyenler hemen e, ben fazla uzatmadan birinci altılımı e, yayınlayayım. E, Altıgan'ın ilk yanında e, altı numara Person Rose e, bu yarışın e, ağır favorilerinden, kazanmaya çok yakın bir isim. Tek olarak değerlendirebilirsiniz bunu. E, yanına yalnız ben e, kafamda olan bir at var. dokuz numaralı Vicky Baron. Bu isim sürekli e, çok acemi bir aprantiyle e, start aldı hep. Yani hiç e, atın hakkını ver, verilmedi yani bu atın hakkı. E, dileyenler e, yanına dokuz numara Vicky Baron'u e, yazsınlar. Daha sonra bu iki isimden sonra da e, çok sürprizli de e, sekiz numaralı Smart Diamond ve on numaralı e, War Limit e, bir bomba yapabilir. Çok geniş kupon yapanlar için söylüyorum bunu. Altıgan ikinci ayağı ise on beş handikap yarış. Bu yarışta da e, uzun mesafeli bir yarış. Öncelikle son yarışını kazanan iki numaralı Dark Phoenix, e, Dark Phoenix ve e, onunla beraber e, aynı potaya giren fakat üçüncü kalan üç numaralı Smart Girl e, ayrımsız muhakkak kuponlarınızda bulunsun. Bu iki at e, küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Daha sonra yazmanızı önereceğim isimler dört numaralı Airman ve beş numaralı George Best olacaktır. E, yani e, bu ayaktaki sıralamam iki üç öncelik, daha sonra dört beş şeklinde. Altılı Ganyan'ın e, üçüncü ayağında ise e, bir bankoyla e, başlayacağım. E, bu da üstelik A G F'de çıkmadı. Çok sevindim buna da. sekiz numaralı Cevherizade e, bana göre yani Kamus'ta falan koşmuş bir isim. Kamus'un arkasında ikinciliği, üçüncülüğü var bu atın. Ve e, böyle bir yerde Budakan yüzde kırk altı A G F çıkıyor. Şaşıyorum daha doğrusu. Ben Budakan'ın son koşu üçüncü olduğu yarışta e, bu gruptan daha kötü grupta bile yazmadım o gün altılıma. Olmayacağını biliyordum. E, bugün de yüzde kırk altı çıkıyor. E, yani gelebilir mi bilmiyorum. Gebel gelirse gelir <laughs> bir şey diyemeyeceğim ama bana göre e, Cevherizade bu yarışı kazanmaya çok yakın isim. Ve benim bank olarak yazmanızı önereceğim at olacak. E, Altıgan'ın dördüncü ayağında ise e, burası biraz zorlu bir maiden arkadaşlar. E, değişik sonuçlar çıkabilir. O yüzden buraya çok at e, önereceğim. E, bunlar bir numaralı Alice, iki numaralı Ark Royal, dört numaralı Drina, beş numaralı Lady Schmidt, e, sekiz numaralı My Braid, dokuz numaralı Rice Channel, E, on numaralı Tara Street ve on bir numaralı Untimeli. E, bu üç, altı, sekiz ismi ben e, kuponlarda bulunması gerektiğini düşünüyorum. Ve Altıgan'ın beşinci ayağı bu yarışta bana göre günün en zor yarışı arkadaşlar. E, burayı ben kapatıyorum. O yüzden siz eğer kendi çok böyle ön plan tuttuğunuz isimler varsa kendiniz e, değerlendirirsiniz. Ben ekürlerin tabii ki ikisi, dördünü birden yazmayacağım. Yani mesela Malakka'yı yazacağım, Islah'ı yazmayacağım mesela. Yani bu yarışta e, on dört at koşuyor. iki tane ekürü çıkarttığım zaman on iki atın e, hepsini yazacağım. Sizler de yazarsanız iyi yaparsınız. Çünkü sürprize çok açık bir yarış. Ve Altıgan'ın son ayağı bu yarışta da e, üç numaralı Ulan Batur e, bayağı, yani yüz elli beş günlük bir arası var ama çok kaliteli bir isim yani. E, daha önceden de böyle hep her sezon e, çim yarışları başlamaya yakın ara verip kışın koşmuyorlar. Yazın işte e, başlıyorlar bu ekürü. İyi de bakılıyor ata. E, o yüzden bu yarışı kazanmaya en yakın isim ama burada bir te, artık e, üst gruplara göz kırpmıştı son yarışında. Çok kolay kazandı altı numara Jedi. Bence ayırmayalım bu iki safkanı. üç altı e, yeterli olacaktır diye düşünüyorum bu yarışta. E, hepinize bol şanslar diliyorum. E, dediğim gibi beni e, YouTube'da dinleyemeyenler e, blog sayfamdan da takip edebilirler. Orada da elimden geldiği kadar tahminlerimi yayınlamaya çalışıyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. İkinci altılıda e, görüşmek üzere. Birinci altıda çünkü yarım saat kadar bir süre kaldı. kırk beş dakika özür dilerim. E, isterseniz yetişin. Daha sonra görüşürüz.